Görüyorsunuz değil mi Miralay? Herkesin bir zaafı vardır.
Haklısınız. Lakin Eşref Paşa'ya itimat etmek de sizin zaafınız olabilir.
Zekanız takdire şayan.
Teveccühünüz. Ben derim ki Mr. Hamilton, Eşref Paşa'dan bir an evvel kurtulalım. Ayak bağı olmasın sonra bize.
Çok zekisiniz. Ama siyasetten hiçbir şey anlamıyorsunuz. Eşref gibi tesirli bir paşayı kullanmak varken onu niçin öldürelim ki? Ha? O bizim kuklamız olacak.
Kendimi seninle yeniden tanıyorum. Başta imkansıza aşık olmayı kabullenemiyordum. Lakin şimdi seni gördüğüm her an tarifi imkansız duygular yaşıyorum. Hiç bilmediğim bir ülkeyi seviyor, hiç bilmediğim bir dili konuşuyorum. Ülkeni tanıdıkça seni daha çok anlıyorum. Sendeki bu tutkunun nereden geldiğini biliyor ve en çok sendeki bu tutkuyu seviyorum. Senin teninin rengini bayrağımın beyazına, gözlerini mavisine benzetiyorum. Ben ise bayrağınızdaki yıldızın sonsuzluğuna inanıyor, feda etmekten çekinmeyeceğiniz canınızı bayrağınızın kırmızısına yoruyorum ve o kırmızıda kayboluyorum. Sonra sen benim için tüm milletlerin bayrağına ve halklarına dönüşüyorsun. Seni düşündüğümde sınırlar, insanların renkleri, bayrakları ortadan kalkıyor. Ben seni düşündükçe yok oluyorum.
Uzun bir uykunun tam ortasındayım. Şayet uyanırsam gözlerimi araladığımda tüm imkansızlıkların yok olduğu gözlerini görmek istiyorum. Öte türlüsünü, yani senin gözlerinde son bulmayacak bir uykudan uyanmaktansa sonsuza kadar uyumayı diliyorum.
Sizi arıyordum ben de. Leo nasıl?
Oğlum. Aşık olmuş.
Azize,
Peki.
iyi misin? Rengin solmuş. Gel otur şöyle.
Of. İyiyim, iyiyim de. Teğmen uyanırsa daha iyi olacağım.
Kimin yaptığı anlaşılmış mı?
Yok. Yani ben bilmiyorum.
Kumandan çok sinirli. Bunun hesabını bütün şehirden soracağım diyor. Bunlar daha iyi günlerimiz. Ama sen merak etme. Kumandanla aramı çok sıkı tutuyorum. Bir vatanperver değil, payidat yanlısı gibi davranıyorum onların yanında. Çok gücüme gidiyor ama vatana hizmet için katlanıyorum işte. Cevdet biliyor mu? Yani kararını.
Lüzum yok. Ben Cevdet'e hesap vermek zorunda değilim.
Haklısın. Sağlığın nasıl? İyi misin?
İyi çok şükür. Hasibe Ana anladı Tevfik.
Cevdet'e söylemen lazım diyor. Eğer sen söylemezsen ben söylerim diyor.
Sakın. Sakın Azize. Bunun dönüşü olmaz. Cevdet öğrenirse seni de çocuğu da rahat bırakmaz.
Evet biliyorum. Ama nasıl engel olacağım onu bilmiyorum. Biliyorsun Hasibe ana inatçıdır.
Bir de ben konuşayım onunla.
Tevfik sağ ol. Vallahi senin bu yaptıklarını kimse yapmaz. Allah razı olsun.
Azize şunu iyice bil. Senin yerin ayrı bende. Çok ayrı. Senin saçın teline bile zarar gelmesine izin vermem. Ne Cevdet'ten ne de başkasından. Bunu böyle bil.
Ben fark edemedim. Bir Türk kızını bu denli sevebileceğini bilemedim. Mani olmaya çalıştım, onu azarladım, kalbini kırdım. Ne önemi var? Orada öylece yatarken meğer kurşun çoktan göğsüne saplanmış, benim haberim olmamış.
Hala geç değil ki. Oğlunuz gözünü açtığında, sağlığına kavuştuğunda hala sevdiğine kavuşabilir. Oğlunuz ne kadar talihliymiş. Böylesine bir duyguyu tadabilmiş. Bunca maniye rağmen imkansız bir yolculuğa kendini bırakabilmiş. Oğlunuz insanın, sevdanın kıymetini savaşın insana verdiği kudretten üstün tutmuş Kirya. O kadar cesur bir oğlunuz olduğu için gurur duymalısınız.
Tanrı bana bir şans daha verirse Lucy, bu hatamı telafi edeceğim, yemin ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.